Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bıldırcın günlüklerinden de tanıdığınız civciv kafesimizin, yani eski çeyiz sandığını nasıl daha lüks, daha kullanışlı bir civciv kafesine çevirdiğimizden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi önceden bu kafes sadece üzerinden ampul sarkıtmalı bir kafesti. Ama biz kafesin üzerine kendi prizlerini ekledik. Bu prizlerden iki ayrı kabloyla iki ayrı ampul yanıyor. Ampuller kafesin duvarına sabit. Bu da ampullerin kırılmasını engelliyor. Çünkü sallanan ampulleri civcivler patlatabiliyor. Gördüğünüz gibi yemliklerimiz. Bunlar yine bıldırcın civcivi, 74 tane. Daha bir günlükler ama o kadar çok yem yiyorlar ki otomatik yemlik mi diyeyim artık, onu koymak zorunda kaldım. Neyse, devam edelim. Burada tahtamız var ama şu an boş. İleride civcivler büyüdüğünde sadece yemliği asmak için kullanacağım. Herhangi bir ampul asma falan olmayacak. Suluğumuz var. Burada kendi yaptığım yemlik yine. Ve çok önemli bir nokta, çekmece ekledik. Yani zorlanıyordum. Her seferinde tüm civcivleri çıkar, ızgarayı kaldır falan derken bayağı vakit kaybı oluyordu. Hayvanlar yoruluyordu. Gördüğünüz gibi çekmece yaptık. Artık kolayca altını temizleyebiliyorum. Böyle pencereleri var ama daha bunlar küçük olduğu için kullanmıyorum. Sadece bir tane delik var üzerinde. Az daha büyüdüklerinde şöyle o kartonu çıkartıp buradan da içeri bakabileceğimiz pencereler. Aynı zamanda hava alması için, zaten asıl amacı hava alması, içeri bakmak değil. Şunu da çıkartabiliyor muyum? Çıkardım. Şöyle göstereyim onları da. 0,1 aralıklı telden yaptım yine pencereleri. Şeyini, telini. Delikleri de matkap ucu vardı yuvarlak. Onunla açtık. Daha sonrasında yine bıldırcın günlüklerinin videolarında hatırlarsınız. Bu kenarlara karton sıkıştırıyordum. Yanlardan aşağı düşmesinler diye. Onun için böyle tahta bir çerçeve yaptık. Çerçeveden dolayı aşağı düşemiyorlar. Çerçeve sayesinde. Ve son olarak da burada böyle bir kapak var. Kuşlarımız az daha büyüdüğünde ya da tavuk civcivi geldiğinde filan, hindi civcivi, bu kapaktan şöyle kendi yaptığım suluk, bu aparatı aldım, bidondan suluk yaptım. Buradan sokuyorum ve buradan suluk olarak çıkıyor. Bunu bidon yerine başka bir şey de kullanabilirim belki ileride, daha düz, daha güzel bir şey. Şimdilik deneme amaçlı bidondan yaptım. Zaten hemen kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi geldi o köşeye, uğraşıyor bir şeylerle. Neyse, çıkartayım ben onu. Alayım ben onu kardeşim. Evet arkadaşlar.
Tüm geliştirmem bu kadar. Ampuller, hava delikleri, çekmece ve suluk ve ayrıyeten şey, ne derler ona, çerçevesi. Bıldırcınlarımız, hemen onlardan da ufacık bahsedeyim. Kıbrıs var. Siyah renk. Netle. Netle. Heh. Sonrasında Ukraynalar var. Bir de şöyle göstereyim. Jumbolar var. Kargo ile geldi bunlar da. Onların da videosunu çekerim. Kargodan geldiği anın videosunu zaten çektim. İleride bunlardan da paylaşırız. Tabi bıldırcın günlükleri gibi her gün bunları çekmeyeceğim. Gerek yok. Aynısını tekrar çekmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şahsen çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.